Yılların sanatçısı Hakkı Bulut, bu kez çalıntı şarkı iddiası ile gündeme geldi. 1986 yılında Nazlım albümünde yer alan bir şarkısının Reynmen olarak tanınan şarkıcı Yusuf Aktaş tarafından izinsiz kullanıldığını dile getiren Hakkı Bulut, popçu mudur, rockçı mıdır bilmediğim Reynmen diye biri var. Gayet de güzel, millet seviyor. Bir gün bir baktım, benim şarkımı alıp koymuş albümüne, dedi. Üzerine söz yazmış söylüyor. Akşam gazetesinde yer alan habere göre Bulut, 1986 yılında Nazlım albümünde Kızlar Kızlar Güzelim Kızlar, Sarışın Esmer Kumral Kızlar, Size Kötü Diyenin Dili Kurusun, Kiminiz Melek Kiminiz Huri şeklinde sözleri olan bir şarkım var. Reynmen bu şarkımın müziğini olduğu gibi almış, üzerine söz yazmış söylüyor şeklinde konuştu. Bir de klip çekmiş, yanına almış bir arkadaşını, LBG, Arap şeyhleri gibi giyinmişler, kafalarını da sarmışlar, benim şarkımla dans ediyorlar, diyen Hakkı Bulut, şu ifadelere yer verdi. Rapor gelecek, Reynmen'in işi zor, bana hiç haber de vermemişler. Düşündüm taşındım, biraz da kaşındım, ne yapsam dedim, şimdi mahkemeye versem kazanırım. Çünkü olduğu gibi benim müziğimi almış. Sonra baktım bu genci birçok insan seviyor, mahkemeye gidersem o insanları da üzebilirim diye düşündüm. Sesimi çıkarmadım, sadece MESAM Bilim Kurulu'na bildirdim. Bakın bu arkadaş benim şarkımı almış fonda çalıyor, bir hata yapmıştır, belki de bilmeden yapmıştır, bunun aranjesini yapan kimse o da safmış, nasıl olsa Hakkı Bulut bunun farkına varmaz diye düşünmüş. Şimdi arayıp özür dilese de geç oldu. Daha önce arayıp da Hakkı abi bilmeden senin müziğine şarkı okumuşum deseydi, canın sağ olsun derdim. Şimdi Bilim Teftiş Kurulu'ndan rapor gelecek bana, orada inceliyorlar. Yani ... Kaynak bağlantısı, en son haber ad blog test.